Vatansever sporcu kardeşlerime, selam olsun takipçilerime. Dostlarım, 29 Ekim 1923 Cumhuriyetimizin 100. Yıl dönümü olacaktır. Ben de Cumhuriyetimizin 100. Yıl dönümünde 29 dakikada 100 ton ağırlığı kaldıracağım. Bu afişte olduğu gibi. Dostlarım, 5 fitness aletinde toplam 29 dakikada 100 ton ağırlık kaldırılacak. Ve inşallah dünya rekoru olacak. Bu Uluslararası Tescil Derneği tarafından da tescil edilecek. Tescil Derneği'nin baş hakemliğini Türkiye temsilcisi Namık Ekin tarafından yapılacaktır. Ve Namık Ekin nezaretinde kaldıracağım. Bu Prime Fitness Spor Salonu İncir Yolu 68 numarada 14.00'da Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim'de yapacağız. Hepinizi de davet ediyorum. Hepiniz davetlisiniz. Bu etkinlikten sonra, ağırlık kaldırma etkinliğinden sonra 20 kişi kadar bilek güreşi Avrupa ve dünya şampiyonları bu müsabaka tarzında kapışma yapacaklardır. Çok güzel bir spor şöleni olacaktır. Hepinizi ailece çocuklarınıza bekliyorum. Sevgi, saygı, selamlar.